Birlikte Etüt arkadaşımla beraber Brawl Stars'ta Mor Cennet'te V S açacağız. Hmm, adı da Crower. Crower sana gönderdim. Colt V S'si açacağız, tamam mı?
Tamam. Merhaba arkadaşlar.
Tarafını değiştir.
Bugün sizlerle birlikte zaten ben ünlüyüm.
Oğlum ben dedim, sen niye diyorsun ki?
<laughs> beş on
Ya babayım ünlüsün. Enes Batur ünlü.
Yo, ben ünlüyüm.
Enes Batur'un on dört milyon abonesi.
Dur, yanlış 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 harita.
Oğlum boş konuşma lan.
Yanlış harita arkadaşlar.
Ha doğru. Oğlum ben ha doğru lan, buz kaleymiş. <laughs> Arkadaşlar pardon. Hadi botlar kapalım. Hazır çek. Gümüş mermi aldın salak.
Sasuke abi.
Sen niye gümüş mermi aldın?
Ne?
Gümüş mermi aldın.
E gümüş değil mi?
Gümüş almadım ben.
Kendisi altın.
Ben cephane aldım.
Cephane altın.
Akif hayır.
Ha ben de size bakacağım.
Arkadaşlar bu da benim kardeşim.
Ben Ömer'e bakacağım.
Akif sana bir şey diyeceğim ama sana daha açmayacağız. Sana üçüncü sınıfta açacağız, tamam mı?
Evet. Ne?
Söz ver. Söz ver, anneme de babama da söylemeyeceksin, tamam mı? Söz ver.
Ne ki?
Tamam mı? Sen, sen üçe gittiğinde açacağız, tamam mı? Bana YouTube kanalı açtık.
Ama ikiye gittikten sonra açacağız.
Tamam, sana ikiye gittiğinde açacağız. Bana YouTube kanalı açtık.
Yine eksik aç.
Bana YouTube kanalı açtık.
Gördün mü arkadaşlar? Bak gördün mü?
E nasıl video çek?
Hayır lan, öttürüyor çocuk beni.
Ama nasıl ama nasıl video çektiğimizi
Gel lan.
Hop.
öğren öğretin.
Allah belanı.
Hop.
Neyse, ulti var ulti.
Arkadaşlar ya bir şey olmaz Akif. Öğretmenden izin aldım. Arkadaşlar arkadaş, etüt arkadaşım beni öttürüyor derken hayır. Hayır. <gasps> Abi nasıl öldürüyorsun? sekiz üç. Gel lan. Adam sen gel oğlum.
Bak şu an geldim.
Hadi bak.
Aha dokuza dokuz.
Ne oldu lan?
Dok hayır ona dokuz.
Oğlum sen yeni... Ben yeniyormuşum. Hayır lan. Allah belanı. Yat lan aşağı. Hayır.
Hayır el hayır. elli altı can, elli altı can.
Helal. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bir farkla yenemeyeceğim arkadaşlar. Yenersin oğlum, yenersin. Yenersin Ömer. Ben Ömer'i tutuyorum.
Ömer daha iki dakika olmuş. Öğretmenim. Arkadaşlar size adımı söylemeyi unuttum. Benim adım Ömer. Yanımdaki arkadaşımın tesadüf arkadaşımın adı da Ömer.
Deme deme. Deme Allah. Benim kanalımın adı de.
Kardeşimin adı da kardeşimin
Ay, Akif bir tane Akif.
kardeşimin adı da Akif.
Hadi be.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar valla üç farkla yenemedim.
Bir elle ben atabilir miyim? Ama bir iki bir kez de ben atabilir miyim?
Tamam hadi al sen de at.
Bırak V S'si lan.
Hayır Burak değil, Colt Akif oynayacak. Sen yenersin.
Ben istediğim istediğimiz karakter.
İstediğin karakter Ömer.
Tamam. Tamam Brock. İsmim.
Arkadaşlar abi.
Kardeşime verdim şu an. Bir el açacak. Hadi Akif, istediğin aksesuarı veya yıldırım.
Dur. Gördüm ki. mister P seçtim. Sen de göster. Ne seçtim Brock?
Brock.
Seç.
Hadi Akif.
Ben yenerim ki ya.
Hadi dakika Akif. Yendim İşte dakika.
Yendim ben. Yenemem, inanamıyorum.
Tamam mı? İkiye gittiğinde ikiye gittiğinde sana da YouTube kanalı açacağız.
Bak elime şöyle yaptım. Tamam. Bir, bir, bir daha açmayayım, ben onu öğrendiğimde korkarım. Diye.
Akif bir dur bir dur bir dur.
Buraya.
Şuna bak.
Bastım.
Bas at. At. At onu.
İyi. <laughs> Ömer beni anlamazsın.
Akif, Ömer seni alacak bence. Oha yuh çocuğa bak.
Hadi be.
Terminator çıktı.
Ben Terminator'ım lan.
Terminator'ın.
Gel.
Oo, Akif cesur gibi Ömer'in yanına gidiyor arkadaşlar.
Gördü.
Gördü Aha, Ömer'i.
Ömer kaçma korkak.
Ömer kaçma kaç.
Sen kime korkak diyorsun lan?
Sana ne diyor Ömer?
Sana dedim.
Hayır lan hayır. Hayır hayır hayır. Mümkün Akif. O bir tane aldı.
Aldım. Aldım oğlum.
Susacaksın Ömer.
Adam. Şimdi doğmayacak ki.
Oh iki tane.
Zorsun. İki tane. Bir öldü.
At Akif. Vur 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 vur.
Hadi.
Azıcık onun gittiği gittiği kısma at. Azıcık onun önüne at, tamam mı? At oraya.
Hmm.
<gasps> Allah belanı. Hayır. Arkadaşlar ve Akif öldü.
Hayır.
bir sıfır yeniliyor Akif.
Ya oğlum yanıma gel. Yanımda daha iyisin.
Ben buradayım Akif, kaçmıyor. Arkadaşlar arkadan geçenler olabilir çünkü etütteyiz. Akif orada değil, öbür kısımda bence. Yok demedim.
Üf, tek ultiye gitti.
A- arkadaşlar Ömer şu an az önce izliyordu, şimdi prolaştı.
Tek ultiye gitti. Kesin şurada. Ya. Hak.
Bak. Bak yemin ederim ya hak.
Hakkı hakkı hakkı. Bak aldım.
Akif yeniyor lan.
Kaçıyorum, kaç kaç.
Yuh.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Akif aldı.
Oğlum Burak yanlış seçim miydi ya?
Bir de kol koltuğu savaşalım. Hayır Akif ver artık.
Bir de koltuk koltuğa, tamam. Tamam ondan sonra verdim.
Tamam gel sen de tabletini yükle.
Koltuk koltuğa dur. Koltuk koltuğa.
Al gel.
Koltuk koltuğa.
Ömer Akif'e de Akif'e de YouTube kanalı aç.
Ver. Hayır.
Akif sana da YouTube kanalı aç.
E, Brawl Stars oynayabilecek mi?
Evet.
YouTube kanalında.
Arkadaşlar videomuz böyleydi. Hadi görüşürüz. Bye.
Goodbye.